Merhaba, teşekkürler, teşekkürler. Çok sağ olun. Ben de sizleri çok özledim. Yine kaşla göz arasında bir ay geçmiş. Umarım sizleri unuttuğumu düşünmemişsinizdir. Birazcık beklediğimden daha da yoğun bir sürece girdiğim için o arada maalesef yeni bir kayıt, yeni bir bölüm yayınlama şansım pek olmadı. Özür dilerim sizleri beklettiğim için. Yoğunluktan bahsetmişken beni dinleyen, benim konuşmalarıma, sesli düşünmelerime, düşüncelerime eşlik eden, bunu dinlemek için vakit ayıran herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Son bölümde koçluk için D E B, A D H D koçluğu için on kişiye ücretsiz koçluk vereceğimden bahsetmiştim. Oldukça yoğun bir talep oldu. Şu an bu on kişilik kontenjan doldu. iki üç kişi sırada bekliyor. Olur da kontenjan da bir yer açılırsa ya da bir sonraki kontenjan açılma dönemine kadar bir bekleme sürecindeler maalesef, çünkü gerçekten yetişemiyorum. Herkese eşit enerjide koçluk desteği vermek istediğim için on kişinin üzerine çıkmak istemedim. Yorgunlukla yorulmuş bir şekilde karşınıza çıkarsam adil olacağını düşünmedim. Herkese olabildiğince aynı enerjiyle koçluk desteği vermek istiyorum. Bu nedenle şu an için kontenjan doldu. Fakat önümüzdeki aylar içerisinde kontenjan tekrar açılacak ve hepinizi bilgilendireceğim. Bu yüzden tekrar çok teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgi için ve farkındalığınızı, bireysel farkındalığınızı arttırmak için bu kadar çaba sarf etmeniz takdire şayan. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Peki bu bir ay içerisinde neler oldu? Eğitim devam ediyor. Geçen hafta üçüncü modülü tamamladım. Oldukça iyi ve hızlı bir ilerleme var. Birazcık fazla çaba sarf ediyorum konuda kendimi daha da geliştirebilmek için, kendime dair daha fazla şey öğrenebilmek ve algılayabilmek için. Gerçekten e, bu bilgiler eğitim sırasında diğer insanlarla paylaştığım deneyimler o kadar ufuk açıcı ki her an yepyeni şeyler fark ediyorum kendime dair. Bu farkındalık arttıkça bu konuda sizlere ve ihtiyacı olan bireylere de daha fazla destek olabileceğim. Daha farklı bakış açıları katabileceğim. Bu beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Diğer yandan bu farkındalık artışıyla birlikte çok daha derin konular ortaya çıkıyor. Bugün ise bu derin konulardan ilk değinmek istediğim kısım serotonin ve dopamin ve tabii ki haliyle bunun D E B A D H D'li bireylere olan etkisi ve bize yaşattıkları, düşündürttükleri. Tabii ki daha önceki bölümlerde de olduğu gibi konuya derinlemesine dalıp beynimizin mezolimbik ve mezokortikal yollarını kurcalamadan önce eğer sen beni dinleyen saygıdeğer birey, arkadaşım, takipçim çok zahmet olmayacaksa lütfen beni dinlediğin kanal üzerinde beğen, değerlendir ya da YouTube üzerinden dinliyorsan yorumlarda düşüncelerini benimle paylaşmaktan çekinme. Bu sayede bizle aynı farklılığa sahip ya da bizle aynı farklılığa sahip birilerini tanıyan ve konu hakkında bilgi sahibi olmak isteyen bireylere erişebilir, farkındalıklarını arttırabiliriz. Evet, gelelim konumuza. Şimdi oldukça uzun zamandır bu büyük ihtimalle korona sonrasında çok daha fazla gündem, trend, popi <laughs> oldu diyelim. Dopamin. Herkes konuşuyor, herkes bir şeyler söylüyor. Ben de konuşuyorum, ben de bir şeyler söylüyorum. Ama gelin sesli bir şekilde düşünelim. Bakalım aslında dopamin neymiş, serotonin neymiş ve bize neler yaşatıyorlar, neler düşünmemize sebep oluyorlar. Bu konu trend olduğunda, e, popüler bir hale geldiğinde bir anda hemen dopamin detoksu yapalım, arınalım, anda kalalım, onu yapmayalım, şunu yapmayalım, bunları yapalım gibi söylemler herkes tarafından paylaşıldı ve hala da paylaşılmaya devam ediyor. Fakat bizim gibi farklılığı olan bireylerde D E B, A D H D, otizm ya da bu spektrum dahilindeki diğer farklılığa, farklılıklara sahip bireylerde dopamin her şey. Bunu hepimiz biliyoruz, anlıyoruz ve hissediyoruz. Çünkü zaten normal bir anda, normal bir durumda bile beynimiz algılaması gerektiği kadar dopamini bile algılayamadığı için çölde susuz kalmış bir bedevi gibi bunun peşinde koşturuyoruz ve daha fazlasına ihtiyaç duyuyoruz. Daha fazla, daha fazla diyoruz. Beynimizin ödül mekanizmaları çalışmadığından dolayı dopamini alması gerektiği kadar bile alamayan, algılayamayan zihnimiz haliyle hayatımız içerisinde çoğu anda bir ödül bekliyor. Bu herhangi bir şey olabilir. En başında ilk bölümlerde de bundan çok sık bahsetmiştim. A D H D'li bir birey olarak bağımlılığa yatkınlık özellikle çok ön plana çıkan bir şey. Özellikle bu dopamin ihtiyacından kaynaklı olarak. Çünkü bize çok kısa sürede aslında normalde almamız gereken ama hiç alamadığımız o ödül hissini, ödüllendirme hissini çok hızlı bir şekilde bize yaşatabiliyor bu bağımlılıklar. Bu alışveriş olabilir, kumar olabilir, sigara olabilir, alkol olabilir, uyuşturucu olabilir, tehlikeli ya da heyecan verici şeylere bağımlılıklar olabilir. Ten ba- bağımlılığı ya da cinsel bağımlılık gibi bize en kısa sürede en yüksek dopamini sağlayacak herhangi bir şey bizim için bir bağımlılık noktasına gelebilecek konular. Bu tabii ki durumu çok daha tehlikeli bir hale getiriyor. Bu yüzden özellikle D E B A D H D'li bireyler ya da dediğim gibi spektrum dahilindeki diğer farklılığa sahip bireyler dopamin detoksu gibi bir sürece girmeye çalıştığında çok farklı etkilerle karşılaşma ihtimali var. İhtimal var diyorum çünkü her bireyde bu farklı bir şekilde yaşanıyor olabilir. Her birey dopamin detoksunu farklı şekillerde yapmaya çalışıyor olabilir. Burada ben kısaca kendi yaşadıklarımdan bahsedeceğim ve hazır yeri gelmişken bunu tekrar belirtmek istiyorum. Benim herhangi bir şekilde psikoloji ya da psikiyatri geçmişim yok. Burada yapmaya çalıştığım şey bir D E B'li, A D H D'li olarak kendi yaşadıklarımı, deneyimlerimi sizlerle paylaşıp araştırdıklarım doğrultusunda kendi yorumlarımı da katarak düşüncelerimi paylaşıyorum. O yüzden benden duyduklarınızı birebir gerçekmiş, doğruymuş ya da bu böyleymiş gibi kafanızda canlandırmayın, öyle bir konuma getirmeyin lütfen. Her birey bu farklılığı farklı şekillerde yaşıyor. Ben Eskişehir'de yaşarken bir süre dopamin detoksu yapayım dedim. Yaklaşık iki buçuk üç hafta civarında sürdü bu dopamin detoksu. En başında her şey güllük gülistanlıktı. Anı yaşamaya çalışıyordum. Dışarı çıkıyordum. Kitabı evde okumuyordum da dışarıda okumaya çalışıyordum. Yürümeye çalışıyordum. Çalışıyordum diyorum çünkü çok uzun vadeli olmadı. Çok çıkamadım ama evde durduğum süre içerisinde de işte YouTube'dan bir şey dinleyeceksem bir şeyi araştırıyor ya da öğrenmeye çalışıyor olmam lazım. Ee, onun haricinde dizi izlemiyordum. Alkolü bayağı bir azalttım ki o benim için bayağı zordu o dönemde. Ee, onun haricinde müzik bile aslında çok fazla dinlememeye çalışıyordum. Çünkü müzik açtığımda başka işte yanında birazcık bir tane de bira içeyim, birazcık eğleneyim falan gibi bir noktaya evrilmesi çok kolaydı. Ee, onun haricinde her sağlıklı bireyin hayatının belli dönemlerinde olması gereken bazı fiziksel aktiviteleri tırnak içerisinde söylüyorum, anlamışsınızdır herhalde. Aradan çıkarttım, onlara ara verdim. Bir mutluluk, bir o andan, o süreçten keyif alma gibi bir nokta geldi ama bunu çok uzun süre devam ettiremedim ve sonrasında Birazcık daha derin bir depresyona geçiş yaptı bu ve bu birazcık can sıkıcıydı. Çünkü o bıraktığım, ara verdiğim her şeyi koştura koştura geri döndüm ve daha fazla yapmaya başladım. Sosyal medyayı daha fazla takip etmeye başladım. Ee, örnek vermek gerekirse telefonda e, Focus Mode diye bir seçenek var çoğu akıllı telefonda. Onu tamamen kaldırdım. Günde üç buçuk dört saatim sadece işte Instagram'dı, Twitter'dı vesaire oralarda geçiyordu. YouTube'da işte bir şeyler izliyordum. Sürekli iş bittikten sonra diziden diziye atlıyordum. Hafta sonları komple sezon bitiriyordum. Alkol gene zirve yaptı vesaire. Dedim bu böyle olmuyor. Bunu birazcık daha kontrollü yapmak lazım. Tabii işin içerisinde mindfulness vesaire diğer konular da giriyor ama burada bizim birazcık daha dikkatli olmamız, daha planlı ve farkında olarak ilerlememiz gerekiyor. Halihazırda zaten bir acelecilik, sabırsızlık, erişmeye çalıştığımız şeye hemen ulaşma isteği, mükemmelliyetçilik gibi konularla boğuşurken aslında dopamin de bu süreci oldukça etkiliyor. Baktığımızda, daha doğrusu baktığımda, değerlendirdiğimde, kendi tarafımda, kendi yaşadığım şeylerde bu dopamine hızlı erişmek sanki olması gereken şeymiş gibi. Hani e, bunu şey gibi düşünebiliriz. Az evvel verdiğim örnekte de bahsettiğim gibi çölde susuz kalmış bedevi gibi suyu bulunca bir anda çok fazla su tüketmeye çalışıp çatlamak gibi bir nokta. Yani gözünüzde metafor olarak böyle canlandırın. Bunu aslında parça parça almak daha da mantıklı ve sağlıklı. Çünkü yapılan son araştırmalara göre aslında dopamin haz hormonu, serotonin ise mutluluk hormonu. Haliyle bunu birazcık daha farklı bir şekilde aktarmaya çalışayım. Diyetisyenlerin, doktorların bahsettiği şeylerden bir tanesi karbonhidrat ve şeker aldığımızda aslında bu saman alevi gibi bir enerji sağlıyor ve çok kısa sürüyor. Haliyle düzenli olarak ve daha fazla almamız gerekiyor. Ama sağlıklı ve düzenli bir beslenme ile az yiyip çok enerji elde edebiliyoruz. İşte aslında ketojenik beslenme, intermittent fasting, aralıklı oruç dediğimiz şeyler de bünyede böyle etkiler yaratıyor. Dopaminle serotoninde de aslında aynı süreç var. Burada benim kendi tarafımda yorumladığım şey basit şeyler için ve bir şeyin devamlılığını sağlayabilmek için aslında bizim dopamine ihtiyacımız var. Ne olacak? Bir şey yapacağız. Örnek veriyorum. Ev çok dağınık, topladım. Evet, bir şeyi başardım ve dopamini aldım. Bu kısa sürdü. Bunun kısa sürmesinin gerekli olmasının sebebi bunu istikrarlı olarak yapmaya devam etmeye beni itmesi. Ama ben bunu düzenli olarak bir alışkanlık haline getirip hayatım boyunca ya da hayatımın geri kalanı boyunca temizlik işlemini yaptığımda bu süreçten keyif alıp bunu serotonine çevirip daha uzun süreli bir mutluluk ve huzur haline çevirebilmek. Biz bu sabırsızlığımız ve aceleciliğimiz sebebiyle daha fazla dopamine giderken aslında bu gün geçtikçe bizi daha da mutsuz bir hale getiriyor. Çünkü her zaman daha fazlasına ihtiyacımız oluyor. Ama serotoninin böyle bir etkisi yok. Daha uzun süreli ve tatmin edici bir mutluluk süreci bize yaşattığı için haz peşinde koşmaktansa mutluluk peşinde koşmak kelimenin tam anlamıyla çok daha anlamlı bir noktaya geliyor. Diğer taraftan baktığımızda tabii ki bu sosyal medya ve toplumun gittikçe daha büyük bir oranla haz peşinde koşmasının bize getirdiği dezavantajlar gözle görülür seviyelere geldi. Bunun için illa D E B, A D H D'li olmaya da gerek yok. Bu farklılığa sahip olmayan insanlar da zaten hızlı bir şekilde bu yola doğru bir ilerleyiş içerisinde. Zaten tüketim toplumu içerisinde olmamızdan kaynaklı her istediğimize hemen erişmeye çalışıyoruz. Hemen gelsin. Mesela kendimden başka bir örnek vereyim. Bir şey satın aldıysam hemen gelmeli, hemen gelsin. İşte yan tarafta şey ekranı sürekli açık, kargo ne durumda, işte son teslim istasyonuna gelmiş, hadi ne zaman gelecek, nerede kaldı bu gibi bir şeye girmek bile aslında bir yoksunluk belirtisi baktığımızda. Çünkü bir an önce ona erişmeye çalışıyoruz. O gelsin mutlu olacağım gibi bir düşüncemiz var ama mutlu olmuyoruz. Sadece kısa süreli bir hazza erişmiş oluyoruz. Sonrasında o zaman bir de şunu da alayım, bu bana iyi geldi, bunu da alayım diye sürekli bir şeyler alma yoluna gidip alışveriş bağımlılığına götürüyor bu bizi. Baktığımızda alışveriş bağımlılığı her ne kadar illegal bir konu olmasa da insanlar bunu etraflarında çok yadırganacak ya da şikayet edilecek, küçümsenecek bir şey gibi görmeseler de bunu daha çok çünkü alkol, sigara, uyuşturucu gibi ya da kumar gibi toplum tarafından da kabul edilmeyen şeylere e, yansıtıyoruz bu yaklaşımı. Ama gereğinden fazla alışveriş yapmanın aslında diğerlerinden hiçbir farkı yok. Sonuçta beynimizde, bünyemizde yaşadığı, yarattığı, yaşamamıza sebep olduğu hisler, duygular, belirtiler birebir aynı. Şimdi buradan başka bir konuya daha bağlanmak istiyorum. Bu da aslında şu: daydreaming, gündüz düşü kurduğumuz anlar ve özellikle eğer okuyorsanız kişisel gelişim kitaplarında başarılar anlatılıyor vesaire. Bunlara kapılıp gidiyoruz. İşte öyle olsaydı şöyle olurdu, böyle bir hayatım olsa, şöyle bir teknem olsa, gezsem, bir adada yaşasam, Ege'de bir sahil kasabasında yaşasam, öyle hep bu güzel hayallere dalıp gidiyoruz. Hayali kurması güzel geliyor ve onu yapmışız gibi hissediyoruz. Dizi bağımlılığı da aslında bizi buraya götürüyor Binge watching dediğimiz bir oturuşta bütün sezonu bitirme ya da diziden diziye atlama gibi durumlar. Bunların da temelinde aslında aynı şey yatıyor ve bu bizim sabırsızlık ve aceleciliğimizle de oldukça bağlantılı. Bunu şu şekilde de düşünebiliriz. İşte dizileri izliyoruz. İşte macera olsun, işte komedi olsun. Gerçi romantik komedi diyeyim ona. Komedilerde o kadar fazla o konu olmuyor ama mutluluğa da orada hızlı eriştiğimizi düşünüyor olabiliriz. Bu güzel hikayelere kapılıp gitmemizin sebebi aslında şu. Baktığımızda bir insanın hikayesi, bu dizi senaryosu ya da bir kitap yazarken uygulanan standart bir e, karakter oluşum hikayesi vardır. Karakter yola çıkar, bir şeyler başardığını düşünür, birkaç e, kilometre gider, farazi konuşuyorum. Sonrasında başına bir şeyler gelir ve o kadar güçlü olmadığını düşünüyordur. Dayak yer, gelişmesi için çaba sarf eder, bir şeyler yapar, kendini geliştirir, bir düşmanı vardır ya da rakibi vardır. Onu geçmek için çabalar, çabalar, çabalar. En sonunda geçer, güzel kızı kapar ya da yakışıklı erkeği kapar ve ufka doğru, mutluluğa doğru yürürler. Biz bunu bir saatte görüyoruz. İnsanlar bunu elli yılda, altmış yılda, yetmiş yılda yaşıyorlar. Yani orada çok uzun bir süreç var ama biz bunu bir saatte, iki saatte görmeye programlandık şu anda. Bu da tabii bizi şöyle bir noktaya getiriyor. Mesela ben diyordum ki ben niye bunu yapamıyorum? Bu niye olmuyor? Ya etrafımızdaki insanlarda da bunu görüyoruz. Kişisel gelişim kitaplarında da bunu görüyoruz. Hep başarıya erişilmiş haliyle bize aktarılıyor, anlatılıyor. Ama oraya gelirken neler yaşadı, nasıl zorluklardan geçti, nasıl savaşlar verdi, bunların hiçbiri anlatılmıyor. Bunların hiçbirini duymak da istemiyoruz. Biz başarıya odaklandık. Niye? Bütün çocukluk dönemimiz boyunca bize başarılı olmamız gerektiği öğretildi. Ama başarılı olmak için hata yapmamız gerektiğini ve bunun normal olduğu bize hiç anlatılmadı. Haliyle biz hep başarıya odaklı bir şekilde, hep hazza odaklı şekilde gidiyoruz. O en sonu oraya geldiğinde bitti zaten. Yani bir sonrası yok onun. Mesela işte her yerde videolar görüyoruz. İşte en başarılı iş adamları, en başarılı girişimciler, işte şunu yaptım, şöyle oldu, çok başarılıyım, işte oldu, şirketi kurduk, büyüttük. E abi tamam da o şirketi kurup o hale getirene kadar kaç kere şirket batırdın sen? Bana ondan haber ver. Bana onu anlat. Mesela bana bir arkadaşım söylemişti. İktisat derslerinde şirket batırmanızı istiyorlar. Yani bir şirket kuracaksın derste ve o şirketi batıracaksın. Çıkartmak değil, batırman lazım ki nerelerde hata yaptığını gör ve sonra o hataları bir daha tekrarlama. Ya da benzer bir şekilde motosiklet kullanan bir arkadaşımdan şey duymuştum. E, motorcular kendi aralarında ben hiç kaza yapmadım diye bahsetmezlermiş. Niye? Hiç kaza yapmamış olmak her an kaza yapabileceğin anlamına geliyor. Çünkü onu hiç yaşamamışsın daha önce. Onu hiç görmemişsin. Kaza yapmaktan korkmak diye bir şey yok. Dikkatli olmak diye bir şey yok senin hayatında. Hiç kaza yapmamış motorcu en tehlikelisiymiş. Ve bu metafor, bu anlatım şekli o kadar güzel ki aslında. O kadar fazla ders veriyor ki bize hata yapmanın, bir şeyleri öğrenmenin en güzel yolu olduğuna dair. O yüzden bu anlattığım dopamin, serotonin arasındaki bağlantı ve bunun bizim kafamızda nasıl bir yerde olduğu, bizi nasıl yönlendirdiği, hayatımıza nasıl şekil verdiği üzerine bir farkındalık kazanmak hepimiz için, A D H D'li, D E P'li olsun olmasın her insan için, her biri için oldukça önemli bir şey. Çünkü gittikçe bu örümcek ağının içerisinde yakalanan kelebekler, arılar gibiyiz. Kanat çırptıkça daha da batıyoruz, daha da dolanıyoruz ve içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Bu bizi daha da büyük bir mutsuzluğa itiyor. Onun için bizim süreçten keyif almayı, süreçten zevk almayı öğrenmemiz lazım. Yolda yürürken, kendi karakterimizin hikayesinde yolda ilerliyorken nereye varacağımızı düşünmek yerine yolda neler olduğuna odaklanmamız gerekiyor. Belki de bu şekilde hayatımızda olumsuz olarak gördüğümüz şeyleri birazcık daha olumluya çekip ya da aslında onların olumsuz değil de olumlu olduklarını fark edebileceğimizi umuyorum, düşünüyorum. Birazcık kaptırmışım, birazcık hızlı bir ilerleyiş oldu. Uzun anlatmışım. Şimdilik burada bu bölümü bitirirken bu sefer inanıyorum ki bir sonraki <laughs> bölüm için sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Daha da dikkatli olmaya çalışıyorum. Tekrar sizleri bu kadar gün beklettiğim için özür diliyorum. Bir sonraki bölümde ise çok daha çılgın ve çok daha ağrılı, sızılı bir konuya değineceğiz. Aklına bir şeyler geldi mi? Tamam tamam söylüyorum. Self sabotaj konuşacağız. Oldukça derin, söylerken bile ağırlığı ortaya çıkan bir konu. Sabotörlerimizle kol kola girip halay çekebileceğimiz bir noktaya erişebiliriz. Umarım önümüzdeki bölümün sonlarında size birazcık farklı bakış açısı katabilirim herhalde. Bakalım, göreceğiz. Beni dinlediğin için, bana vakit ayırdığın için ve eğer beklediysen <laughs> bu saate kadar bu bölümü beklediysen bir ay sonrasına çok teşekkür ediyorum. Beni takip ettiğin için, beni dinlediğin için, bana güvendiğin için hep birlikte daha da güzel günlere gidebileceğimiz ve bunun için farkındalığımızı geliştirmeye devam edeceğimiz bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şibidüp düp düp düp.